Merhaba arkadaşlar. Hızlıca roller, rol ayarları nasıl yapılır ve Discord'un temel rol konsepti nasıl çalışıyor, bundan bahsedeceğim. Bu biraz daha uzun ve anlaşılması zor olabilir. Yani daha doğrusu uygulamadan kafanız karışabilir. Uyguladığınız zaman daha iyi anlayacağınıza eminim. Discord'un temel rol ayarları şu şekilde yapılıyor demeden önce bir hangi rolleri oluşturdum onu göstermek istiyorum. Yönetici, cezalı ve üye rollerini oluşturdum. Bu rollerin diziliminin bir sebebi var. Bundan da bahsedeceğim. Örneğin siz üye kişisine kanalı görüntüleyip mesaj göndermesini isteyebilirsiniz. Ama cezalı birisini kanalı görüntüleyip mesaj göndermemesini isteyebilirsiniz. Bu yüzden üst tarafta sıralamamın sebebi o. Yani cezalı bir kişi özel olarak bu kanalda mesaj gönderemesin. Ama aynı şekilde bu bir yönetici ise bu cezalı perminden de rolünden de etkilenmesin. Böyle bir düzende genelde işliyor sistemler ama siz bunu özelleştirebilirsiniz. Kendiniz için değiştirip kullanabilirsiniz. Discord'un da en güzel özelliği bu aslında. 3 tane kanal rol açtım. Bu rolleri oluşturmayı bir kere daha gösterebilirim. Buradan yeni bir rol oluştur diyorum. Deneme diyeyim. Şuraya görünümden deneme rolü diyeceğim ve işte herhangi bir rol renk verebilirim. Ben şimdilik bu rolü kullanmayacağım. O yüzden siliyorum. Siz de diğer rolleri bu şekilde ekleyebilirsiniz. Herhangi bir rolün özelliğini değiştirmek istediğinizde o role tıklamanız yeterli. İzinler kanalına gidiyorsunuz ve burada bugün de konusu olan izinleri görebilirsiniz. Burada bazı ayarlar default olarak, yani varsayılan olarak Discord'da tanımlanıyor. Kanalları görüntüle bunlardan bir tanesi. Aynı şekilde işte cezalı üye içinde bunların hepsi açık. Ama siz, örnek veriyorum, cezalı kişinin kanalları görüntülemesini istemeyebilirsiniz. Aynı şekilde mesaj göndermesini istemeyebilirsiniz. Bunları buradan kapatabilirsiniz. Şu an kapatmayacağım. Çünkü başka bir özelliği göstermek istiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Burada bir kanal oluşturayım. Bu kanalın izinlerini değiştirmek istiyorum. Burada da kanal izinleri var. Yukarıda gördüğünüz gibi rol izinleri var. Burada da kanal izinleri var. Yani tüm kanallar özelleştirilebilir aslında Discord'da. Böyle düşünebilirsiniz. Buraya tüm rolleri ekliyorum.
Bu şekilde yapmanıza gerek yok bu arada. Yani kanal üyeleri silebilirsiniz, diğer rolleri silebilirsiniz. Onları sonradan gösterebilirim. Şu an hepsi üzerinden gideceğim. Örneğin Everyone rolüne, yani herkesin, bu arada everyone herkesin varsayılan olarak sahip olduğu rol. Siz herhangi birisine üye, cezalı veya yönetici rolü vermediğiniz takdirde bile everyone rolüne sahip bu kişi. Siz yönetici rolü verseniz de everyone rolüne sahip. O yüzden burada yaptığınız değişiklikler aslında herkesin, sunucu içindeki herkesin iznini değiştirecek sunucu içinde. Everyone kanalı görüntülesin derseniz, şimdi bir demo göstereceğim. Aslında ne yapmaya çalıştığımı daha iyi anlayabilirsiniz. Everyone, yani herkes kanalı görüntüleyebilsin diyorum. Bunun dışında üyeler kanala mesaj gönderebilsin diyorum. Neden burada kanalı görüntüleyi açmadığımı birazdan anlayabilirsiniz. Cezalılar mesaj gönderemesin diyorum. Ve yöneticiler de kanalı yönetsinler diyebilirim. Aynı şekilde belki mesajları da yönetebilirler. Bu tarz eklentileri siz değişikliklerden ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla ayar kombinasyonu var. Bunların hepsine girersen biraz daha uzayabilir video. Çok temel bir şekilde anlatıyorum. Şimdi şöyle yapmamız gerekiyor. Bu kişiler, yani yönetici, biz aslında sunucu sahibi olarak bütün her şeye iznimiz var. O yüzden cezalının nasıl gördüğünü görmek için, cezalının sunucuyu nasıl deneyimlediğini görmek için aslında sunucuyu görüntüle dememiz gerekiyor. Cezalı rolüne geliyorum. Sağ tıklıyorum ve sunucuyu rolde görüntüle diyorum. Bu şekilde cezalı bir kişi bu ayarladığımız kanalında neler yapabilir, neler yapamaz bunu görüntüleyebiliyorum. Aynı şekilde buraya geleyim. Zaten bahsettiğim everyone, yani herkesin bu role sahip olması durumunda anlamışsınızdır. Cezalı bir kişi de olsa everyone rolüne sahip. Bu kişiden bunu kaldırdığım zaman mesaj göndermesi olanaklı hale geliyor. Everyone kanalı görüntüleyebildiği için ve default'unda everyone'ın mesaj gönderebilme özelliği olduğu için üst rollerde o yüzden mesaj gönderebiliyor ve kanalı görüntüleyebiliyor. Eğer üye ise herhangi bir değişiklik olmuyor aslında. Çünkü mesaj gönderme özelliğini açtık biz onun için. Everyone için de bu açık olduğu için herhangi bir şey değişmedi. Herhangi bir özellik eklenmedi. Ama cezalı olursa normalde istediğimiz şey hem üye hem cezalı olursa mesaj gönderememesiydi. Ama burada hala mesaj gönderebiliyor. Bu sorunu nasıl çözebilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Şimdi burayı devre dışı bırak deyip kanalı düzenle diyorum. İzinler kısmına geliyorum.
Burada mesaj gönderememe özelliği kapalı. Ama üye kısmına geldiğim zaman burada mesaj gönderememe özelliği onaylı. Bu şöyle bir şey, şu şekilde çalışıyor Discord'da. Alt rollerden herhangi birisinde birisi bir şeyin onaylı olması, üst rollerde onun onaysız olmasını durumunda çok da bir ehemmiyet sarf etmiyor. Yani üye eğer bu durumda veya everyone bu durumda onaylıysa cezalının bu durumda onaysız olması çok da mühim değil Discord için. O alttaki rollerin onaylı olmasını daha çok önemsiyor. Böyle bir yapısı da var. Bunu biraz anlamam uzun sürmüştü. O yüzden sizinle de paylaşmak için böyle bir demo yapmak istedim. Normalde yani siz bunu default haline veya onaysız hale çekmezseniz üye kısmında, cezalı kısmındaki bu onay vermediğiniz durum çalışmayacaktır. Buna dikkat edebilirsiniz. Bazen yani bu sorunla çok karşılaşan arkadaşım oldu. O yüzden bunu anlamadan önce problem yaşadıklarını biliyorum. Burada da şimdi üye kısmında, ceza kısmında mesaj göndermesini reddettim. Mesaj üye kısmında da default hale çektim. Yani aslında bir etkisi yok. Roller kısmına bakıyor ama eğer üstündeki cezalı rollerinden birisi redliyse bu sefer mesaj göndermesi engellenecek. Bakalım olmuş mu? Sunucu ayarlarına gidiyorum. Roller kısmından cezalıda sunucu rolde görüntüle diyorum. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Bizim test etmemiz gereken üyeyken üzerine cezalı rolü verdiğimizde mesaj gönderememesi, kanalı görüntüleyip mesaj gönderememesi. Bakıyorum. Evet, eğer cezalı rolü verirsem o kişiye kanalı görüntüleyemiyor. Daha doğrusu mesaj gönderemiyor. Aynı şekilde yönetici rolünü de test edelim. Yönetici rolü bu durumda ne yapıyor? Cezalı kişisi mesaj gönderemediği için, yönetici de herhangi bir ayarda girmediğimiz için, yani default olduğu için yöneticiler de cezalı olursa bu durumda alt rol olmasına rağmen kanala şey gönderemeyecekler. Kanalı düzenleyip kanalı silebilmelerine rağmen kanala mesaj gönderemeyecekler. Bunu ayarlamak için de yani yöneticilerin her durumda belki böyle bir durumda olsun isteyebilirsiniz. Bunu kaldırdığımız zaman yine yöneticiler de yazabilir. Tahmin ettiğiniz gibi ama yöneticilerin cezalı rolünü almasının bir ehemmiyetinin olmamasını istiyorsanız o zaman yöneticileri spesifik olarak buradan mesaj gönderme özelliğini açmanız gerekiyor. Şimdi test edelim.
Şu an yönetici cezalı ve üye rolü olmasına rağmen, hem yönetici hem de cezalı rolü olmasına rağmen kanala mesaj gönderebiliyor. Çünkü üst rollerden bir tanesinde onay var. Eğer yönetici kaldırsam yine gönderemeyecek mesaj. Bu basit bir örnek ama yani dediğim gibi çok fazla kombinasyonla çok farklı etkileşimler, testler yapabilirsiniz kendi içinde Discord'un. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız belki bunu çözmek için bana yazabilirsiniz. Bu konuda yardımcı olabilirim spesifik olarak. Ama temel mantık şöyle işliyor. Eğer siz kanal ayarlarından birisini varsayılan yaptıysanız rol ayarlarına gidiyor. Ve rol ayarlarında red edilip edilmediğine bakıyor veya onaylanıp onaylanmadığına bakıyor. Rol ayarlarından kastım şunlar. Üstteki rol ayarları. Yani buradaki yönetici izinlerinde tüm kanalı görüntüle, kanalları yönet kısmı açıksa yöneticinin böyle olmasını varsayarız. O yüzden açtım. Kanalları yönet kısmı açıksa alt rollerde bu kanalları yönet kısmında varsayılan halinde onu onaylı gibi varsayacak veya reddedildiyse de onu reddedilmiş gibi varsayacak. Eğer spesifik bir şekilde o kanal için o rolün örneğin matematik rolünün matematik kanalında onaylı olmasını istiyorsanız o zaman da içeriden değiştirebilirsiniz. Bu biraz da Discord'un hani genelleştirilmiş class mantığıyla çalışıyor aslında. Roller tüm sunucunuza hizmet ediyor. Kanal özellikleri ise spesifik olarak o kanalın özelliklerini değiştirmenize hizmet ediyor diyebilirim. Kanal mantığı bu şekilde işliyor. Rol ayarları nasıl yapılır onu da gösterdim. Daha spesifik örneklere veya nasıl söyleyeyim başka işte kayıt kanalı nasıl oluşturabilirsiniz, onları nasıl düzenleyebilirsiniz. Belki onlara ileride spesifik olarak da bir video çekebilirim ama temel mantığı bir anlatmak istedim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.